Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Fish oynayacağız. Bu oyun Steal a Brainrot'un sadece balıklı hali, bildiğin aynısı. Ama videoya başlamadan önce arkadaşlar, izleyenlerin yüzde doksanı sekseni neredeyse abone olmuyor. iki saniyenizi ayırıp abone olup ve kanalıma like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. O zaman hemen hızlıca oyuna başlayalım. Şu an ortadan kocaman bir tane balık geliyor. Bu ne? Mythic Nightmare Shark diye bir tane balık geliyor. Şöyle klasik abi, küçük bir tung sahur alıp oyuna başlıyoruz. Gördüğünüz gibi tung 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 sahur balığı var burada, bunu aldım. Aa, bu arada yanımda bir tane base boş. Acaba buradan bir şey çalabilir miyim ya? Dur bakayım. Aa, adam vurdu bana. Aa, bu arada base'ini kapatınca direkt beni base'den attı. Bak bu iyiymiş. Direkt base'den atıyor. Güzel abi, güzel. Mantıklı bir mantık. Base'in içinde falan pusamıyorsunuz. Ne var burada? Legendary var. Dur bakayım, bunu alabilir miyim ya? Hazır şöyle gelmişken çalsam. Şöyle götürüyorum abi. Dur bakayım. Hayır hayır, adam beni gördü galiba. Gelme gelme gelme. Aha dur. Hayır, bana vurdu ya. Şöyle kimden çalabilirim bak. İyi bir şehir olan kim var? Bak burada bir sürü mitikler var da. Çalmam zor gibi ya. Şöyle ben gruba girdiğim için bana bir tane pet verdi. Gördüğünüz gibi yüz seksen K'lık bir tane pet verdi ve bu pet çalınamaz. Gördüğünüz gibi kimse çalamıyor. O yüzden işimiz rahat. Şimdi bununla birlikte çok rahat bir şekilde kasabiliriz. Gördüğünüz gibi hatta şimdiden üç K param oldu. Şöyle gidelim, kaplumbağa vesaire vesaire ne varsa alalım. Yavaş yavaş indeks vesaire de tamamlamak istiyorum. Bu oyun bayağı bir geniş bir oyun. Yani bayağı bir balık var. Şöyle indeksi göstereyim. Zaten baksanıza seksen tane balık var yani. Steal a Brainrot'ta bile altmış tane mi ne var, öyle anlatayım. Şöyle abi alabildiğim bütün balıkları alacağım. İşte burada ne bu? Balon balığı, deniz anası. Aha bu ne be? Şimpanzini, bananini balığı yapmışlar. Bu ne abi? Aha Tralala Tralala Junior geldi. Bu ne? Alamıyorum, param yetmiyor. Aa, bak çalınamaz pet geliyor. Axolotl. Direkt çalınamaz olarak da gelebiliyormuş. Bayağı iyiymiş bu bu arada. Bildiğiniz üzere Steal a Brainrot'ta böyle bir şey yoktu. Aha burada bu ne be? Gelene bak, tek göz geldi. Kaç para? dört yüz yirmi K. Param buna yetmez ki benim. Şurada Tralala Tralala var, bunu alalım. Bayağı sık legendary falan geliyor. Bak mesela burada bir tane ne bu? Blobfish gelmiş. Ne kadar çirkin bir şeysin sen ya. Ne kadar ne kadar çirkin bir şeysin. Dur ben bunu almak istiyorum. Çok beğendim bunu. Evet abi, bu arada şu anda rebirth atmaya param yetiyor. Rebirth atınca galiba yine brainrotlarımı kaybediyorum. Bir tane kaplumbağa beş yüz para istiyormuş. Bu arada beş yüz para çok az. Şöyle bir rebirth atayım bakalım her şeyim gidecek mi? Aa, sadece kaplumbağa gidiyor. Bak bu çok güzel bir mantık. Güzel abi güzel. Bütün her şeyimiz gitmiyor. Bu bayağı mantıklı. Bir sonraki rebirth için yengeç ve tralala tralala istiyor. Bu da var. Biz de hemen bir sonraki rebirth atalım. Bir sonraki rebirth için bizden yirmi beş K para ve bir tane kayıp balık Nemo istiyor. Kayıp balık Nemo bulmam lazım şu anda sadece. Burada bu ne ya? Bır bır patapim balığı ne ya? Ne kadar garip şeyler var oyunda. Şu an kayıp balık Nemo lazım da oyunda çok fazla balık olduğu için hep farklı balıklar geliyor. Bak mesela ne bu? Işık balığı mıydı? Bunun adını unuttum. Aynen ışık balığı geldi. Şu an param yetiyor ama gördüğünüz gibi balon balığım olmadığı için rebirth atamıyorum. Aa deniz kızı geldi be. Deniz kızı ne abi? Bu oyunda ne kadar garip şeyler var. Baksana bir sürü mitik. Bu ne? Böyle balık mı olur? Korkunç balık diyor. Gerçekten korkunç. Bu ne abi, tipe bak. Ice Spice balık geldi. Abi şuna bak. Ice Spice balığı var. Dur ben bunu almak istiyorum. Bu ne ya? Ice Spice balık. Baksanıza. Aa adam beni dondurdu. Ne yapıyor ya? Ne yaptı bana öyle?
Şöyle bakayım, bunda değerli bir şeyler var mı? Bak kozmik falan var ya. Ama ben secret istiyorum. Bu arada bakın çalınamazların üstünde gördüğünüz bakın böyle bir efekt çıkıyor. Bak Void geldi. Oyunda nadirlikler de var. Dur, biri benim blok fişimi çalıyor. Ne oluyor? Çaldı biri, götürdü. Nereye götürdü? Çaldı mı? Ne oldu anlamadım. Çaldı herhalde ya. Neyse helal olsun, çalsın. Şöyle hemen şuradaki tralle trallayı alacağım. Aa, alamıyorum, yerim yok. Buradaki Void balığını aldığım için. Ama mesela Void burada gözükmüyor. Acaba Void'ler indekse dahil değil mi? Anlamadım ki. Aha, alevli bir şey geldi bak. Magma geldi. Magma ahtapot. Buna param yetiyor mu? Abi yerim yok. Niye benim hiç yerim yok ya? Bir dakika. Şöyle gideceğim, bir şeyimi satacağım ya. Şu neydi? Deniz yıldızını falan satalım. Buna gerek yok. Şu magma şeyini istiyorum. Aha bu ne be? Arkadan gelene bak. Tren yiyici. Abi bu nasıl bir balık? Böyle balık gerçekte var mı bu? Bu gerçek mi? Bak beş saniye adam base'i açılacak da direkt kapıyorlar ki. Yani base'i kapama mantığı bak direkt kapayacak. Abi giremedim bile. Bu oyunda çalmak çok zor herhalde ya. Aha bak bu adamın base'i açık. Dur bir dakika. Çalabilir miyim? Şurada bir tane nadir bir şey var. Dur dur dur. Epic göz balık. Abi adam beni dondurdu ya. Dondurdu, kendisi aldı. Dur ben alacağım bunu. Hadi kapama base'i. Abi kapadı. Kapayınca direkt atıyor bu arada. O çok mantıksız olmuş bence. Abi bu kayıp balık Nemo'nun geleceği yok. Acaba ben gidip böyle serverlarda secret vesaire mi arasam ya? Sonra Robux'ta base'i açıp çalmaya çalışsak. En iyisi öyle yapalım. Daha hızlı gelişmek istiyorum çünkü. Aha burada şu an bir tane Godzilla çalıyorum. Dur bir dakika. Hayır vurmayın abi. Diğer adamlar durdurdu ya. Godzilla çalacaktım. Biri benim tung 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 sahurumu çalıyor. Ya onu ne yapacağınız ya? Çalın sizin olsun. Tamam çalın sizin olsun. Bu arada oyunda yüz kırk dokuz Robux'a base'inizi yirmi dört saat kilitleyebiliyorsunuz. Yani bu sanki biraz güçlü değil mi ya? Neyse ben server aramaya devam edeyim. Secret olan birini bulmak istiyorum çünkü. Aha abi manyak bir base buldum bak. Burada bir tane secret var, tamam mı? Sonra burada ne var? Deep meep garip şeyler var. Bir dakika. Robux'la açsam mı ya? Robux'la açınca umarım direkt kapanmıyordur. Secret almaya çalışacağım. Açtım abi Robux'la. Hadi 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 hadi. Secret aldım. Aldım abi. Götürdüm. Hadi. Götürebilecek miyim? Hadi. Hadi. Hayır. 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 Aa vuramadı. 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 Hayır nasıl vurdu? Umarım kapayamaz base'ini. Abi kapama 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 kapama. Hayır kapayamadı. Dur dur dur. Deep'i al. Deep deep deep. Abi adam oyundan çıktı. Hayır ya. Nasıl vurabildi abi? Tam gidiyordum. Tam secret'ı alacaktım ya. Robux'um boşa gitti. Aa bak burada da bayağı iyi şeyler var. Bu ne be? Aa deep falan var bu adamda da. Acaba bu adam ama... Aa dur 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 base açıldı. Dur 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 dur. Ne oluyor hocam? Ne oluyor hocam? Hocam. Hocam aldım bunu gidiyorum. Hocam kim vuruyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bombardiro Krokodilo adamın karakteri. Hadi lütfen lütfen vurma. Krokodilo vurma bana. Abi bu nasıl bir mantık ya? Çok hızlı ilerliyor ki her türlü yetişiyor. Adam base'ini kapamıyor bu arada. Ne yapıyor şu an? Ah kapadı. Ah kız götürüyor. Dur kızı korumam lazım. Abi ya yok. Biri bu arada aldı petini. Biri aldı galiba ya o iskeleti. Aha bak galiba aldı. Bu adam mı aldı? Dur bakayım. Bak bunlara bir sürü deep falan var. Bunları gelen geçene dağıtıyorlar mı ya? Bu ne? Bütün oyunda bunlardan var. Aha adam base'ini açtı. Adam base'ini açıp duruyor. Mesela beni elektrik çarptı. Ne yapıyor ya? Dur bakayım bir şeyler çalmaya çalışacağım. Adam base'ini açıyor bu arada. Niyeyse base'ini açıyor. Zevk mi alıyor bundan? Ne yapıyor ya? Dur bakayım. Aha hadi hadi. Abi diğer kız oyalasa aslında çalacağız da. Adam her türlü yetişiyor ya. Herkes buraya gelirse çalabiliriz aslında. Hadi hadi. Aha aldım. Hadi hadi. Koruyun beni. Koruyun beni. Koru beni. Koru beni. Abi bu ne? Çok hızlı ya. Abi her türlü yetişebiliyor ki. Abi orada kız Robux açıyormuş. Bir dakika.
Aa, yine Robux açtı. Adam açmıyormuş. Kız Robux'la açıyormuş. Dur dur dur, ne oluyor? Kız var ya bir sürü Robux harcadı. Bir de açmaya devam edeceğim diyor. Hadi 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 çalalım, lütfen çalalım. Abi adam durduruyor bu arada hepimizi. Çalamıyoruz. Kız full Robux'la açıyor da. Şu an ne oluyor abi, adam bizi tekme tokat dövüyor. Dur abi ne oluyor? Adam beni tekme tokat dövüyor. Al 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 al. Abi ne oluyor? Durdurulmuyor. Abi dur dur. Yok abi çalınmıyor bu arada. Ha kız aldı bir tane. Bak kozmik almış. Robux bastı full abi. Bütün base'i açtı. Dur bakayım bir daha açacak mı? Dur bakayım galiba bir daha açacak. Hadi bir daha aç. Hadi hadi. Abi bir daha açtı. Vallahi bir daha açtı. Dur ne oluyor? Abi çal bunu. Abi adam beni dövüp dövüp duruyor. Ekranım sallanıyor ya. Hadi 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 abi. Hadi abi. Yok. Çalınmıyor ya. İmkansız bu oyunda çalmak. Baksana adam herkes durdurabiliyor. Şu adamı vursam base'ini kapayamasa. Dur ne oluyor şu an? Abi ne oluyor? Hadi şu yılanı alsam. Abi yok. İmkansız, her türlü vurabiliyor ya. Adam oyundan çıktı. Vallahi kız kaç Robux harcadı? altı kere falan base'ini açtı. Benim o kadar Robux'um yok vallahi. Aha dur, bu adamdan çalabilir miyiz acaba ya? Baksana. Bu ejderha ne güzelmiş. One Piece'teki ejderhaya benziyor bu arada. Hatta bu One Piece'teki ejderha ya. Baksana. Kaido'nun ejderhası bu. Aynen aynen One Piece'teki ejderha bu. Ama bak burada bir tane kız A F K. Megalodon'unu aldım abi, götürüyorum. Yani bedavaya en azından bu iyi. O adamı nasıl çalamadık ya? Ben hala onu anlayamadım. Burada kayıp balık Nemo hala gelmedi ya. Bana Blobfish lazım, ben onu da kaybettim. Vallahi Rebirth'ü nasıl açacağım bilmiyorum. Bu arada biri Robux'la iki katı balık hızı almış. Abi bu kız ne böyle Roblox zengini falan mı? Baksana her şeyi almış. Ne oluyor? Biri benim oktopusumu çalıyor. Aa adama bak. Çalıyor, Megalodon'umu çalıyor. Vur. Abi ben niye vuramıyorum? Gitti Megalodon gitti. Aldı götürdü. Dur. Vur şuna. Vur şuna. Helal helal. Abi ne oluyor? Yok kapayacağım ben base'imi. Abi herkes çalmaya çalışıyor. Dur engelledi adam, tamam tamam ben de kapayacağım base'imi. Kapamıyordum ben millet çalmıyor diye de. Çalıyorlarmış abi. Abi yok bu arada çalmak imkansız ya. Yani şu an aha bu ne? Oo bu ne? Çok garip bir şey geldi. Bu ne be? Bunlar secret mı? Üst kattaki ne öyle? Kozmikmiş. Oo bayağı bir şey var. Bunlar ne abi? Bu balıklar ne? Aa secret var. Bir dakika. Bir dakika bir deneme yapalım mı ya? Adam nerede şu an? Bu base'in sahibi kim? Şu kız tamam base'in sahibi. Biraz uzaklaşırsa bir şey yapmayı deneyeceğim. Biraz uzaklaşır mısın lütfen? Lütfen biraz uzaklaş. Lütfen biraz uzaklaş. Gitti. Aha hadi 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 hadi. Abi kız direkt geldi. Hayır direkt geldi. Hayır vuracak. Abi direkt geldi ya. Dur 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 dur. Abi almam lazım. Aldım. Hadi hadi. Abi yok. Çabuk kapama. Oyundan çıktı ya. Abi yok imkansız çalmak. Aa Melih diye biri geldi. Melih. Dur bakayım Melih'ten çalabileceğim mi? Melih de oyundan çıktı ya. Abi. Aa dur. Melih geri geldi. <laughs> Melih geri geldi. Melih. Melih lütfen bir tane alayım ya. Bir tane çalayım. Bir tane. Abi yine çıktı. Baksana secret olan adamlar geliyor. Ne kadar? Herkese secret var bu arada bu oyunda. Şimdi adam direkt gitti ha base'inden. Dur bakayım. Bu adamdan çalabilir miyiz acaba secret ya? Robux'um bitti. Vallahi base açmaktan Robux'um bitti. Bekle ben base'in içinde pusacağım. Daha adam gelince büyük ihtimal beni base'den atacak ya. Evet direkt base'den atıyor. Aa Blobfish geldi. Dur bu bana lazım. Bu bana lazım. Rebirth için lazım. Lütfen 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 bunu almak istiyorum. Heh tamam güzel. Bu arada iki katı balık spawn alabiliyormuşum beş yüz K'yı ya. Bir dakika. Bu nasıl oluyor? Ben bunu almak istiyorum. Bir dakika. Şöyle gideyim bir paramı toplayayım herhalde. Param yeter. Şöyle topla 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 topla. Tamam beş yüz K param var zaten. Kolayca kastık.
İlk katı balık spawn diyor. Mesela aldım abi bunu, tamam mı? Ne oldu? Aha, aa, bunlar parayla alınıyormuş. Bak ilk katı balık hızı aldım mesela. Aa, bunlar parayla kasılıyormuş. Tamam tamam. Mesela bak daha hızlı geliyorlar artık. Bu bayağı iyi bu arada. Yani pay to win yapmamışlar. Aha dur. Bu base açık mı? Açık açık ama kapayacak base'ini. Hayır. Benim yanımda bir tane base var bu arada. Bu ne abi? Ya ben şöyle iyi bir şey çalmak istiyordum ya. Çalamadım hiçbir şey. Abi bu arada kayıp balık Nemo'yu bayağıdır arıyorum ve gelmiyor. Yani bayağıdır bekliyorum ama hiç denk gelmedi. Nasıl rebirth atacağım bilmiyorum. Dur bakayım, bir şeyler çalabilir miyim ya? Bir şeyler çalmak istiyorum. Biraz aksiyon yaşadık videonun başında da. Ama bak burada bir tane şey var. Kozmik var. Acaba çalabilir miyim ya? Bak adam şu an oraya çatışmaya gitti. Adam base'inde pusuyor ki abi. Mesela ben bu adamdan nasıl çalabilirim? İmkansız ya. Aa dur, şu adamdan bir şey çalabilir miyim ya? Hadi lütfen. Bana silahla ateş ediyor bu arada. Silahla beni tehdit ediyor. Dur şunu alsam hadi lütfen. Abi alamadım ki ya. Aa şey, balon balığı geldi. Bana bundan lazım. Balon balığı, balon balığı. Ver bana balon balığını. Tamam tamam güzel. Artık rebirth atabiliriz. Bu arada ben rebirth'le eşya alındığını unuttum. Bir dakika, hangi eşyalar açıldı mesela bende? Şu an bir tane silahım var bak, silahla ateş edebiliyorum. Gel buraya. Aha, adamı silahla vurdum. Bam bam, iyiymiş bu be. Şöyle bir herhalde artık rebirth atabiliyorum. Hemen hızlıca rebirth'ümüzü atalım. Bir sonraki rebirth için bizden nükleer balık ve bu ne, keskin kılıç balığı mı, testere balığı mı, ondan istiyor. Tabi biz onu nereden bulacağız ya? Bu arada abi üst katı açmışım, artık üst katta geliyor. Aha bak dört rebirth atınca mesela buralar açılıyormuş. beş rebirth'te iki tane yer açılıyor bu arada. Diğerlerine tekli oluyor. Mesela onuncu rebirth'te de iki yer açılıyormuş. Aha bu ne be? Aa bu ne? Çok iyi bir şey geldi. Param olsa da ben alsam ya. Bu ne? Aha adamdan bir şey çaldılar. Dur dur dur. Ee, koruyacağım adamı. Aa dur, adamları çaldıracağım. Hadi. O nasıl vurdu? Dur, biri çaldı galiba. Biri aldı, biri aldı, biri aldı peti. Aa bak adam yirmi dört saat koruma almış Robux'la. Aa bu şey e, Robux harcayan kız. Bir sürü Robux harcamıştı base açmaya. Umarım bir daha harcar. Dur dur dur. Galiba bir daha harcayacak. Harcasın da biz de beleşe konalım ya. Hadi lütfen. Abla lütfen hadi. Aha abla base açıyor. Dur dur, abla base açıyor. Hadi hadi hadi. Abla base aç. Abla aç, base aç. Abla ne oluyor? Dur dur. Abla hadi. Aha açtı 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 açtı. Açtı açtı açtı. Açtı açtı açtı. Ay bana vurdu. Ya ne oluyor? Dur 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 dur. Bana hepsi olur. Abi çıktı oyundan ya. Dur dur, ablam bir tane daha base açar şimdi. Dur dur. <laughs> Biz o ablayla takılalım da abla bütün base'leri açıyor. Bu Robux'un kaynağı neyse. Aha dur bak bunu da açacak. Bunu da açacak. İzliyor musunuz? Hadi aç abla, aç aç. Abla bana vuruyor. Abla ne yapıyorsun ya? Ben sana ne yaptım? Ben hiçbir şey yapmadım. Zaten ben ben de pet met de yok. Herhalde on altı saniye kaldığı için şu anda açmayacak. Büyük ihtimal bir sonrakinde açacak. Adamı uçurdum. Adamı uçurdum. Dur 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 dur. Kapamasın base'i. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Alamadım. Aa dur, bir sürü kişi aldı. Ne oluyor abi? Bu oyun ne kadar karışık ya. Aa dur dur. Aa dur. Bu base ne? Adamda ne var? Üst kattaki ne öyle be? Abi bu ne? Herkeste yirmi dört saat koruma var. Ben nasıl çalacağım ki milletten? Baksana. Herkes koruma almış. Bir tek koruması olmayan ben varım. Benim petlerimi çalmasınlar da ne yaparsalar yapsınlar. Benim petlerime bir şey olmasın. Benim aradığım petler de hala gelmiyor ya. Megalodon geldi, hemen onu alalım. Param ona yetiyor, ne yapayım? Aa abla iki yüz Robux verip base açtı. iki yüz Robux verdi. Hadi hadi hadi. Çaldın mı? Hayır, vurma vurma. Aa dur dur dur. Aldım mı? Aldım. Vallahi aldım.
Abla sağ olsun aldım. Bu arada bakın, eğer base'de bekleme süresi varsa açması daha pahalı oluyor. Abla daha fazla Robux verip aldı. Aa, yerim yok, alamıyorum. Hayır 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 hayır, base'ini kapayacak. Kapayamıyor şu an. Çabuk bir şeyimi satmam lazım. Hayır ya, hayır. Abi nasıl base'imde yer yok? Aha götürüyor. Götürüyor götürüyor götürüyor. Dur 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 dur. Şunu istiyorum. Şu kocamanı istiyorum. Abi vurma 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 lütfen. Ben fakirim. Bana bir tane fazla görmeyin. Hadi hadi hadi. Vurma bana. Vurma bana. Niye vuruyorsun ya? Hadi abi yine dondurdular. Yok, adam base'i kapamıyor bu arada. Ne yaptı? Abla ne yaptı ya öyle? Bir saat base'i kapanmayacak mı adamın? Bu ne böyle? Çal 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 çalmaya çalış. Hadi hadi abi, adamı arkadaşı koruyor. Bak bu adam arkadaşı. Hadi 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 hadi. Götürdün mü? Götürdün mü? Ne? Çaldım mı? Çaldım. Vallahi çaldım. Oyundan çıktı. Çaldım. Çaldım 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 çaldım. Abi çok iyi. Deep çaldım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Gelme gelme, git git git. Git buradan ya. Abi bu abla neymiş? Abla umarım benim base'imi açmaz ya. Hayır abla benim <laughs> base'imi açmasın. Hayır abla git git benim <laughs> base'imi açma. Hayır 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 hayır. Aynısını ben yaşamak istemiyorum. Hayır. Abi ablaya peti geri vermeye çalıştım ama abla kabul etmedi. Abla herhalde gitti birilerinin base'ini açmaya çalıştı. Bu adam da benim base'imin önünde pusuyor ya. Ya ne yapıyorsun? Çalabileceğine mi inanıyorsun ha? Şöyle durarak çalabileceğine mi inanıyorsun? Kapa şu base'i ya. Abla olmadan hiçbir şey yapamayız abi. Abla var ya, gidiyor milletin base'ini full açıyor. Abla oyundan çıkmış bu arada. Ben acaba bu serverden tüysem mi ya? Şu peti çaldırmak istemiyorum çünkü bayağı iyi bir pet aldık. Zaten bayağı para kasarız bununla. Ben en iyisi bir V I P server'a geçeyim hemen. Evet abi, şöyle V I P server'a girdim. Şu anda rebirth atmaya çalışacağım ama dediğim gibi bunların gelme ihtimali şans olduğundan dolayı bilmiyorum atabilir miyim. Ama zaten abla sağ olsun bayağı bir pet çaldık. Zaten iki yüz milyon paramız oldu. Hemen şuradan balık spawn'ı falan ne alabiliyorsam alayım. Zaten param bol. Bak mesela bana çıkan bu pet gördüğünüz gibi her bir saatte bir garanti geliyormuş. Kozmik her yarım saatte bir, Mythic ise her on beş dakikada bir geliyormuş. Şöyle indeks vesaire de tamamlamaya çalışayım ya. Bir yandan indeks de tamamlamaya çalışalım. Aha bana bu lazım. Bu bana lazım. Nuke fish. Bana bu lazım. Tamam hemen şunu alalım abi. Bana bir de abi şu neydi? Testere balığından lazım. Bu ne? Balerina cappuccino balığı geldi. Bunu da aldım abi. Yavaş yavaş indekste tamamlamaya çalışacağım. Yani çok ilerleyemem ama en azından kötü petleri tamamlamaya çalışalım. Bak mesela common'larda bir tane eksik kalmış. Bu ne? Deniz anası. Deniz anası bulursam alacağım abi. Aha deniz anası geldi. Tamam. Şunu alalım hemen. Şu deniz anasını da aldım. Trumelero Truşina da aldım. Aha bak yengeç gelmiş. Hemen şunu da alalım. Yavaş yavaş indeksi de tamamlayabildiğim kadar tamamlamaya çalışacağım da. Umarım şu Rebirth pet'i erken gelir de diğerlerini nasıl bulacağız ki? Bu arada baksana Rebirth'ü şimdiden yarılamışız. Ya da bir dakika, bu ne? Bu acaba bir sonraki Rebirth için mi yoksa oyundaki bütün Rebirth'leri yaraladım? Ben şu an kaçıncı Rebirth'teyim? Şu an üçüncü Rebirth'teyim. Yani yine iyi bile kastık bence. Yani deep çaldık sonuçta. Abla sağ olsun Robux'la açtı base'i. Ama bana lazım olan balıktan bir tane daha geldi de bana artık bu lazım değil ya. Şöyle gideceğim ben buradan yeniden spawn buff'ı alacağım. Bu arada arkadaşlar şimdi soruyor olabilirsiniz. Mesela o adam base'ini yok ara uzun süre kapamadı. Adam abi yirmi dört saatlik uzatma almıştı. Ama o ablada ne kadar bol Robux varsa gitti abi onu açtı ve onu açması üç yüz Robux. üç yüz Robux'a onu açtığı için base yaklaşık olarak bir dakika boyunca açık kaldı ve adam hiçbir şey yapamadı. Arkadaşıyla birlikte savunmaya çalıştılar ama o bile olmadı. Abla çalamadı, ben çaldım. Abla da o yüzden bana biraz sinirlendi. Ama hakkını helal etsin diyorum. Aha bu ne be? Godzilla geldi. Çok iyi abi, Godzilla'yı da alalım. Aha bir şey daha geldi. Loch Ness. Bunu da alalım abi. Aha yüz milyon, dur yerim yok. Yerim yok ve param yok. Bir şeyimi satmam lazım.
Tamam abi, bunu da aldık. Başka ne lazım? Herhalde lazım olan başka bir şey yok. Bu testerenin geleceği yok abi. O zaman bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu oyundan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.